Merhaba arkadaşlar. on iki Mart Pazar İzmir birinci ve ikinci altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Birinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak yedi dört. Birinci ayak yedi dört. İkinci ayak altı dört beş. İkinci ayak altı dört beş. Üçüncü ayak yedili plasenin birinci ayağı bir dört altı iki beş üç. Üçüncü ayak bir dört altı iki beş üç. İkinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak üç beş yedi iki dört altı. Birinci ayak üç beş yedi iki dört altı. İkinci ayak iki üç on üç on iki yedi on bir dört on bir. İkinci ayak iki üç on üç on iki yedi on bir dört on bir. Üçüncü ayak bir numara Çagner Akın Sözen'le tekimizdir. Üçüncü ayakta bir Çagner tekimiz. Dördüncü ayak beş bir iki altı dört üç. Dördüncü ayak beş bir iki altı dört üç. Beşinci ayak yedi numara Winter Song Nevzat Avcı ile tekimizdir. Beşinci ayakta yedi Winter Song tekimiz. Son ayak sekiz on iki dört dokuz yedi. Son ayak sekiz on iki dört dokuz yedi. İzmir tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.